Değerli misafirlerimiz, iş dünyasının kıymetli liderleri, hepinize günaydın. Capital ve Ekonomist dergilerinin HSBC ile birlikte düzenlediği HSBC Premier Sohbetleri serisinin ilk buluşmasına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Ayşe Süberker. Bugünkü buluşmamızda toplantımızın odağında pandemi sonrasında değişen dengelerle birlikte sadece ülkemizde değil tüm dünyada yaşanan enflasyonist süreç olacak. HSBC Kıdemli Ekonomi Danışmanı Stephen King ile gerçekleştireceğimiz özel sohbette dünyadaki yeni ekonomik düzeni, artan ham madde ve enerji fiyatlarını, düşen ürün arzı nedeniyle yükselişe geçen enflasyonu ve dünyadaki yeni ekonomik düzeni tartışmaya çalışacağız. Tüm bu gelişmeler ışığında Türkiye'de yaşamakta olduğumuz yüksek enflasyonlu dönemi de analiz edeceğiz. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve Çin gibi güçlerin yakın gelecekte benimseyeceği stratejileri ve üstleneceği rolleri de hep birlikte konuşacağız. Ve bu bağlamda Türkiye ve Türk şirketlerinin nasıl bir yol haritası izlemesi gerektiğini de tartışacağız. Şimdi açış konuşmasını yapmak üzere sahneye Capital ve Ekonomist Dergileri Yayın Direktörü Sedef Seçkin Büyük'ü davet ediyorum. Buyursunlar.
Kıymetli misafirlerimiz, iş dünyasının değerli liderleri hoş geldiniz. Capital ve Ekonomist dergileri olarak HSBC işbirliğimiz çerçevesinde HSBC Premier sohbetlerini hayata geçiriyoruz. Bugün serinin ilk toplantısı için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bugünün ilk sohbetinde pandemi sonrası dünya genelinde sarsılarak değişen ekonomik dengeler nedeniyle yükselen enflasyon ve Türkiye özelindeki durumu analiz edebilmeyi amaçlıyoruz. Hepinizin bildiği gibi salgın nedeniyle dünya genelinde 100 milyondan fazla insan işini kaybetti ve yoksulluk seviyesi son yılların zirvesine ulaştı. 150 milyon kişi aşırı yoksulluk sınırının altına düştü. Bunun üzerine devletler ekonomik ve fiziksel yardımları artırdı. Merkez bankaları faiz oranlarını düşürerek parasal genişleme politikaları izlediler. Farklı ülkeler tarım, sağlık gibi sektörlerde ihracat kısıtlamaları uyguladılar. Küresel tedarik zincirindeki aksaklıklarla birlikte emtia, gıda ve enerji fiyatları da yükselişe geçti. Ve bu konjonktür dünyada enflasyon oranlarını tarihi seviyelere taşıdı. İklim krizinin tarımı, gıda üretimini olumsuz etkilemesi de enflasyonu tetikleyen unsurlar arasında sayılabilir.
Türkiye'de ise enflasyonu ateşleyen tüm bu unsurlara bir de ortodoks ekonomi politikalarından uzaklaşılarak heterodoks yani deneysel bir takım politikaların izlenmesiyle ülkemiz 2022 yılında dünya çapında enflasyon oranı en yüksek 5. ülke oldu. IMF verilerine göre geçtiğimiz yıl TÜFE bazında %64,3 oranındaki yıllık enflasyonumuzla Venezuela, Zimbabwe, Arjantin ve Sudan'ın ardından enflasyonu en yüksek 5. ülkeyiz. Türkiye cari açık bakımından da 48,7 milyar dolarla yine 5. Türkiye'de iş dünyasındaki liderler yüksek enflasyonlu bir ortama çok yabancı değiller. Dolayısıyla şirketlerimiz bu durumu bence takdire şayan bir beceriyle yönetiyorlar. Ancak yine de bu konuda bilgi ve deneyim paylaşımının gerekli ve faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü bugün şirketlerimizde tepe yönetimde olan yöneticilerin hatırı sayılır bir bölümünün yüksek enflasyonu deneyimlediklerinde henüz kariyerlerinin başında ya da eğitim hayatlarında olduğunu da göz önünde bulundurduğumuzda bugün ilk panelimizde bu yıl yayınlanan ve enflasyon hakkında konuşmalıyız, geçmiş 2000 yıldan çıkan 14 önemli ders adlı kitabın yazarı olan HSBC Kıdemli Ekonomi Danışmanı Stephen King'in sohbetinden anlatacaklarından ilham alacağınızı düşünüyorum. Bugün şu saatlerde birazdan Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın 2023'ün 4. enflasyon raporunu açıklayacak olması bekleniyor ve 2023 yıl sonu için %58 olarak açıklanan enflasyon tahminini ve 2024 için %33 olarak hedeflenen enflasyon hedefinde yukarı yönlü bir revizyon yapılıp yapılmayacağına dair her iki yönde de tahmin ve beklentiler var. Bizim toplantımızla aynı saatlerde gerçekleşmesinin de hoş ve faydalı bir tesadüf olduğunu düşünüyorum. Panellerimizde de masalarımızda da bu sıcak gündeme ilişkin sohbet ve paylaşımlar şüphesiz olacaktır. İkinci panelimizin üç değerli konuşmacısı var. Merkez Bankası Baş Ekonomisti olarak kıymetli deneyimlere sahip, akademik şapkası da olan Bilkent Üniversitesi'nden Profesör Doktor Hakan Kara'nın enflasyonun yakın gelecekte Türkiye'deki seyrine ilişkin analizinin, BSH Gelişen Pazarlar Bölgesi CEO'su Gökhan Sığın'ın ve Hepsiburada CEO'su Nilhan Onal Gökçetekin'in enflasyonist süreci farklı ülkelerde şirketlerinde nasıl yönettiklerine dair deneyim ve paylaşımlarının sizlere ışık olabileceğini düşünüyorum. Toplantımıza katılan tüm panelistlere ve HSBC'ye katkıları için tek tek teşekkür ederek huzurlarınızdan ayrılıyorum.
Evet, Sayın Sedef Seçkin Büyük'e konuşması için teşekkür ediyoruz. Şimdi HSBC Türkiye CEO'su Selim Kervancı'yı konuşmalarını yapmak üzere sahneye, aman aman. <laughs> Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirlerimiz, HSBC Premier Sohbetlerimizin serisinin ilk etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi HSBC adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün sizler gibi değerli, kıymetli misafirler ve kıymetli konuşmacılarla burada beraber olmak bizim için gerçekten çok büyük bir mutluluk. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu ilk etkinliğimiz tabii ki Cumhuriyetimizin kuruluşunun ilk yüzyılının bitiminin ve ikinci yüzyılın başlangıcına da denk gelmesi bize ayrı bir heyecan, ayrı bir motivasyon veriyor. Önümüzde tabii ki yepyeni bir dönem başlıyor. Bizler de bu dönemin heyecanını, motivasyonunu hep birlikte yaşıyoruz. Ülkemizin hak ettiği atılımları gerçekleştirebilmesi, insanlığın, toplumun refahını, esenliğini daha da fazla artırabilmemiz için biz de sizlerle birlikte hep beraber üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Hep birlikte gayret sarf ediyoruz. Tabii ki biz çalışmaya devam ederken dünyada da bildiğiniz gibi çok büyük değişiklikler oluyor. Bir yandan artık herkes enflasyonu tekrar konuşmaya başladı. Eskiden belki sadece bizim gibi, Arjantin gibi gelişmekte olan ülkelerin problemi gibi gözüken enflasyon bugün aslında bütün dünyanın sorunu gibi gözüküyor. Onun haricinde sürdürülebilirlik artık gitgide önemini artırıyor ve artık gerçekten iklim krizinin ve bu problemin etkilerini hep birlikte yaşamaya başladık. Sadece konuştuğumuz bir konu değil, aynı zamanda etkilerini hissetmeye başladığımız bir konu haline gelmeye başladı. Ve artık aksiyon zamanı diye düşünüyorum özellikle bu konuda. Onun haricinde bildiğiniz gibi teknoloji insan hayatında gerçekten çok büyük değişikliklere neden oluyor. Yapay zeka inanılmaz hızlı gelişiyor. Göstergelere göre, analizlere göre şirketlerdeki iş gücünün yaklaşık %35 değişeceği söyleniyor yapay zekanın devreye girmesiyle. Yani tabii ki listeyi uzun tutmak mümkün. Sabah sabah içinizi karartmak <laughs> istemiyorum. Ama bunlar da gerçekten farkında olmamız gereken gerçekler ve konular. Aslında bugün bu organizasyonu yaparken de birazcık bu konularla alakalı bir ufuk turuna çıkalım istedik. Onun için de hem bu alandaki kıdemli uzman kişilerle beraber biraz sohbet gerçekleştirelim. Hem de bu zorluklara, bu problemlere şirketler nasıl hazırlanıyorlar, nasıl projeksiyon yapıyorlar, neler yapıyorlar, onların stratejilerini dinleyelim istedik.
İlk önce Genel Müdür Yardımcımız Namık Aksel, Stephen King ile beraber bir sohbet gerçekleştirecek. Stephen King'i çok fazla tanıtmaya gerek yok. Hepiniz eminim yakından tanıyorsunuz. En son kitabı Artık Enflasyonu Konuşmamız Gerekiyor. Aslında çok enteresan ve bize ışık tutan bir kitap. Ondan sonra arada size ufak bir sürprizimiz olacak. Umuyorum beğenirsiniz. Daha sonra toplantımızın ikinci bölümünde ise kendi sektöründe başarılı hem şirketlerin hem de bu şirketlere liderlik eden arkadaşlarımızın ileriye yönelik olarak stratejilerini, projeksiyonlarını, biraz önce bahsetmiş olduğumuz bu zorluklarla nasıl başa çıkıyorlar, neler hedefliyorlar, onları bir panel eşliğinde dinleyeceğiz. Umuyorum ki hepimiz için ufuk açıcı ve sizler için de gelecek projeksiyonlarınızı yaparken yardımcı olabilecek, yol gösterici olabilecek bir toplantı olur. Yoğun gündeminizden zaman ayırarak tekrar gelerek bizi burada yalnız bırakmadığınız için, katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ve özellikle de bu toplantıları gerçekleştirdiğimiz sevgili ortağımız Doğan Burada grubuna da bize vermiş oldukları heyecan, motivasyon ve enerji için ve işbirlikleri için ayrıca tüm samimiyetimle teşekkür ediyorum. Umuyorum hepiniz için faydalı, verimli, ufuk açıcı bir toplantı olur. Hepinizi tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Teşekkürler.